Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber miniş koleksiyon videosunu çekeceğim. Böyle arkadaşlar bu bir tane daha video çekmiştim. 2016'ydı. 2016'nın bitişindeydik. Benim hiç hoşuma gitmedi o. 2018 falan da çekebilirim. Ben hala onu çekiyorsam. Ay, ıslandım. Az önce bir video çektim de. Ama sildim. Kötü oldu. Evet arkadaşlar. Ay arkadaşlar. Şimdi McDonald's'tan çıkan minişlerime geçeyim. Bu. Bir tek bu yani. Bu şekilde McDonald's'tan çıktı. Bu şekilde. McDonald's'tan çıkan bir minişimiz. İkinci minişimiz ise bir deve miniş. Üçüncü minişimiz bir fare miniş. Burada 69 tane minişim var. Tavşan miniş. Fil miniş. Çok seviyorum. Onu çok şapşik duruyor. Bir tane de peri minişimiz var şöyle. Kelebek olabilir ama ben peri miniş yapıyorum. Şöyle bir tane pinalingimiz var. Çok tatlı böyle. Böyle lila, mor gibi bir renk var. Şimdi dövüşçü geliyor. <laughs> Bunu çok seviyorum. Eli falan çok tatlı. Doğum günümde geldi. Bir de bu var. Böyle bir çinçila galiba bu. Böyle bir tavşan minişimiz var. Çok süslü duruyor. Yüzüyorum. <laughs> Oyunda minişimiz. LPS Donut TV'nin galiba bir minişi. Bu da sahte miniş arkadaşlar. Sahte minişim bu var. LPS Donut TV'nin Donut TV galiba. Evet. Donut TV'nin şeyi. Oradaki abone ol kısmındaki resimdeki minişlerden biri galiba. Arkadaşlar bu miniş mi onu bile <laughs> bilmiyorum. Ben bunu deko miniş yapıyorum. Bakar mısınız? Sahte minişlerden bile uzun. Deko. Bir de normal miniş getireyim yanına. Baksanıza. Tamam korkma. Arkadaşlar bunlar benim sahte minişlerim. Bunun adı Daisy. Bunun adı yok. <laughs> Bunun adı uzun kulak. Böyle minişler. Üçü de köpek miniş.
Şimdi normale geri dönelim. Tavşan miniş. Kokarca miniş. Yani bunun yavruları da çıkıyor. Göstereceğim bebek minişleri gösterirken. Bebek minişim çok fazla var arkadaşlar. Bu da bir eski minişimiz. Abi eski minişleri göstereyim. Arkadaşlar bu McDonald's'tan çıkan da eski miniş. Ben eski miniş seviyorum. Bu var. Bu var. Bu var. Bir de şu var arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 tane eski minişim var. Ha, bunu şu bebek minişi göstereyim de bunu da göstermiş oldum. Bu böyle kelebek miniş, bu yılan miniş. Bu göstermiştim tavşan miniş. Bunu en başta gösterdim. McDonald's'tan çıkan kedi miniş. Bu şekilde. Burada bu kelebek miniş ve kedi miniş bizim kanal minişlerimiz. Bunu da göstermiş olur ki kedi miniş. Bu şekilde. Ontarak miniş. Böyle çok tatlı duruyor bu da. Bunu da seviyorum. Kurbağa miniş. Bu göstereceğim minişi de biraz seviyorum. Sadece böyle ayakları falan çok kısa, onu hoşlanmıyorum. Bir de gözlerinin rengi biraz kötü geliyor yani. Yoksa mavi severim. Şimdi beni çok böyle eski minişe benzettiğim bir miniş geliyor. Bu o kadar güzel oynatılır ki yani eski miniş sandım ben bunu alırken. Tabii ki de o zaman biraz daha küçüktüm. Böyle kedi miniş. Benim boyadığım bir miniş çok kötü oldu. Kraliçeniz geliyor. Bu ne ya, değil mi? Çok iğrenç. Kedi miniş şurada. Kedi miniş yine. Bu Sunny Levla mı Livla mı ne? Kedi miniş. Oynatılışı biraz kötü. Yani çok güzel oynatılmıyor. Papa miniş. Bunun çok büyük gagası var. Çok kötü. <laughs> Şimdi bunu çok seviyorum arkadaşlar. Şu an göstereceğim minişi. Çok tatlı duruyor. Sanki bir peri gibi. <laughs> Kanat yapsam tam peri olur. Çok tatlı. Bir damatça köpek miniş. Bu da miniş olmayan bir miniş. <laughs> Kedi miniş. Bu da benim hiç sevmediğim bir miniş. Yine kedi miniş. Bunu bilmiyorum ne tür olduğunu. Galiba susamuru. Ben kediyi de benzetiyorum ama muhtemelen susamuru miniş. Köpek miniş. Köpek miniş. Köpek miniş. Köpek miniş. Bu kadar. Ayı miniş.
Örümcek miniş. Maymun miniş. Kuş miniş. Balık miniş. Ve papağan miniş. Biraz şimdi bebek minişlere geçelim. Bu şekilde bir bebek minişimiz var. Kedi miniş. Civciv miniş. Maymun miniş. Bu da sincap miniş galiba, bilmiyorum. Yani çok garip. Ayı da olabilir. Bilmiyorum. İşte bu da miniş değil arkadaşlar. Bu şekilde miniş değil ama ben miniş yapıyorum yine de. Peri miniş. <laughs> Arı miniş. Çok tatlı duruyor. Şimdi o setten çıkıyor dediğim minişler geliyor. Bu, bu, bu ve de bu var. Bundan 4 tane var çıkıyor. Kokarca miniş, kokarca miniş, kedi miniş ve kokarca miniş. Tekrar. Bu da miniş değil. Bu şekilde bir jaguar. Bu da köpek miniş. Köpek miniş. Köpek miniş. Bu da ikisi köpek miniş yine. Bu kuş galiba, yani ağaç kakan <laughs> galiba. Bu da tavşan miniş. Tavşan miniş. Ups, şu kadar kaldı. Oy, kamera düşecek ya. Bu da yine Toybox'tan çıkan böyle bir sincap miniş. O kuş minişin ikizi. <laughs> Aslında aynısı çıktı. Ay, tam düşecek arkadaşlar bu. Çok korkuyorum. Ay. Jaguar miniş. Tutsana. Bu da işte anladınız siz Uğur Böceği miniş. Bu kaplumbağa miniş galiba. 8 dakika olmuş. 10 dakikayı geçmemesi lazım da kedi miniş. Bu da salyangoz miniş. Son 2 tane minişimiz kaldı. Domuz miniş. Ve sincap miniş. Arkadaşlar bizim videomuz bu kadardı. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna, beğenmediyseniz hiçbir tuşa basmayı unutmayınız. Kanalımıza abone olmanızı çok severim. Görüşmek üzere. Sizleri çok öpüyorum. İyi günler. <laughs> Saçmalama. Tamam mı? Tamam Lpsem Smile.